Allah dur anne dur. Özür dilerim arkadaşlar, biraz geciktim. Çünkü işim vardı, bir hazırlanma yapıyordum. Hemen siz hangi oyunu seviyordunuz ya? Ha, Happy Glass, Happy Glass. Sizinle beraber Happy Glass oynayacağız. Oynayabilirsek tabi. Videoyu yükleyebilirsek. İnşallah yükleriz ya. Telefon numarası istemez. Benim telefon numaram ne alaka? Ben daha hiçbir şey yapamıyorum. Telefon numarası mı yapacağım bile? Hop. <laughs> Nasıl oldu lan o? Bakayım şöyle. Çizgi çekersen hı? Anladım. O zaman şöyle çekip şöyle bırakmak lazım. Doldu. Ve bakayım. Şimdi tam top düşüyor. O topu şöyle tut. Sonra şöyle gel, şuraya tut. Tamam. Bak. <laughs> Boş ver be ya. 2 yıldız da iyidir. En azından yıldızları satarız. 3 yıldız yaparız. Çok iyi bir espri değil miydi? Bunu o tarafa götürür. Hı? Sadece nokta çizdim oldu.
Ne oldu baba?
Yok mu ekmek?
Anne sus ya, video çekiyorum.
Yok mu ekmek? O ekmekten mi istiyor?
Video çekiyorum, durun.
Vallahi istemiyorum. Ben yemeğe gittim.
Yani. Sen dedim 5'te giderim diye sen
Bunda ne oluyor? O zaman şöyle yapacağım. Oy.
Ne ayaksın sen ya?
Yapamadık. Hemen şöyle güzel. Güzel. Oh. Şimdi.
Anladım. Bunları şöyle şöyle yap. Hayır ya.
Niye uğraşıyorsun çocukla be ya?
Hop. Dıgı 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 dıgı. Tuttuk yanlışlıkla şunu. Bir şey olmaz be ya. Şöyle. Yıldız veriyoruz abi.